Hakkı Baba için kocaman bir alkış. Evet. Annen evde mi? Annen evde mi? O kadar sevindi ki biz dedik ki bunun bir şakasını yapalım. Apartmanlara girdik. 3 kişi. Kapıları çaldık. Dayak yiyebilirdik. Silahı olabilirdi birisinin. Bu benim son programım olabilirdi. Ama ben seyircilerime bu şakayı yapmak istiyordum. Apartmanlara girdik. Gizli kameralarımızı kurduk. Kapıyı çaldık. Annen evde mi diye ben aşağıdan çıktım. Bakalım ne olmuş.
Eller şimdi.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Annen
Evet, şu anda annen evde mi şakasını yapmak için apartmanlara gireceğiz, dairelere gireceğiz, kapıyı çalacağız ve diyeceğiz ki annen evde mi diyeceğiz. Bakalım ne tepki alacağız. Hadi.
Bize gidelim.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Anlamadım işi ben hiç anlamadım. Annem evde yok. Anne yok evde. Bakabilirsiniz. Bakabilirsin oğlum, her şeye bak. Yok, ben yemek yapıyorum. Yok evlat yok.
Yok, gidelim.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Ne oldu? Buyur.
Annen evde mi?
Annem evde yok. Hadi iyi günler.
Benim teyzeciğim. Bakar mısınız? Pardon.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi?
Yok, yok.
Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Tanrı misafiri.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Benim.
Annen evde mi? Annen evde mi?
Ne var? Ne var yavrum? Siz kimsiniz?
Annen evde mi? Annen evde.
Anneanneyim zaten. Siz ne istiyorsunuz?
Efendim teyze? Duymadım, bir daha söyleyeyim.
Ben anneanneyim zaten. Siz ne istiyorsunuz?
Anneanne evde mi?
Evde. Ne oldu? Bir şey mi diyorsunuz?
Anneanne evde mi?
Evde. Saçlar bunlar böyle yeni moda mı?
Anneanne evde mi?
Ne diyorsunuz? Bir şey mi istiyorsunuz yavrularım? Yok.
Anneanne evde mi?
Evdeyim. Aa.
Bir bardak suyunuzu içsek.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evde mi? Bize gidelim.
Benim.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Anne, biri seni çağırıyor.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Manyak mısınız nesiniz be?